Kamusen İl Temsilcim, Bucak İlçe Tarım Müdürlüğü çalışan arkadaşlarımız, dün üyemize yapılan saldırıyı kınamak için buraya da toplanmış bulunmaktayız. Bir basın açıklamamız var. Ben onu okuyacağım. Ondan sonra arkadaşlarımıza geçmiş olsun deyip dağılacağız inşallah. İlimiz Bucak ilçesine bakanlığımızın su ürünleri avcılığı denetim faaliyeti için göreve giden su ürünleri mühendisi Gülden Yazar'a 18.4.2022 Pazartesi günü görev başındayken bıçaklı saldırı gerçekleştirilmiş ve hayatı ile tehdit edilmiştir. Yapılan saldırıda meslektaşımızın sağlık durumu iyi olup saldırganlar gözaltına alınmıştır. Yapılan saldırıyı şiddet ve nefretle kınıyoruz. Yapılan bu saldırı meslektaşımıza yapılan ne ilk saldırı olmuş ne de son saldırı olacaktır. Bahse konu menfur saldırıyı gerçekleştiren kişi hakkında hukuki süreç başlatılmıştır. Sendikamız bu sürecin takipçisi ve tarafıdır. Meslektaşımıza yapılan bu fiziki saldırının cezasız kalmayacağını, caydırıcılığı yüksek bir ceza ile cezalandırılmasını umut ediyor ve yetkililerden bekliyoruz. Kamuoyunda doktor, hemşire ve benzeri sağlık çalışanlarına yapılan saldırıların oluşturduğu gündem kadar su ürünleri konusunda çalışanlar, hayvan sağlığı çalışanları ve gıda denetimi yapılan saldırıların da gündem oluşturulması gerekmektedir. Çünkü hayvan sağlığı çalışanları, insan sağlığı çalışanları kadar hatta daha fazla risk altındadır. Hayvan sağlığı çalışanları ve tüm tarım teşkilatı çalışanları yayla, mezra gibi hayvancılık yapılan, araçla dahi ulaşılamayan, kolluk kuvvetlerinin ulaşımının dahi zor olduğu yerlerde yaya olarak büyük bir özveri içerisinde ulaşarak görevini yapmaya çalışmaktadır. Biz kamu çalışanlarının, devlet memurlarının vatandaşla bir derdinin olması mümkün değildir. Zira bizler sadece mevzuat hükümlerince verilen görevleri yapmakla yükümlüyüz. Yaşanan olay ilk değildir. Daha önce de tarım teşkilatı çalışanları çeşitli sebeplerle ve haksız yere saldırıya uğramışlardır. Fakat özellikle de bir bayan çalışma arkadaşımıza yapılan bu son olayı bizi derinden üzmüş, kaygıya sevk etmiştir. Olay idari ve adli soruşturma aşamasındadır. Türk Tarım Orman Sendikası olarak üyemize geçmiş olsun dileklerimizi iletir ve meslektaşımızın ve tüm kamu çalışanlarının haklarının savunulması noktasında arkalarında olduğunu bildiririz.
Buradan Burdur Valiliğini, Bucak Kaymakamlığını, Burdur ve Bucak Adli Mercilerini, Burdur İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nü ve Bakanlık Merkez Teşkilatı'nı saldırı gerçekleştirenin bir an evvel en ağır şekilde cezalandırılması hususunda gerekli adımları atmaya davet ediyoruz. Yapılan bu ve benzer saldırıların önlenebilmesi için bir an önce gerekli cezai düzenlemelerin yapılması için devlet yöneticilerimizi göreve davet ediyoruz. Bu olayın örtbas edilmeyeceği, gerekli her türlü cezai işlemin yapılacağı konusunda adli ve idari makamlarımıza güvenimiz tamdır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Türk Tarım Orman Sen 32 Nolu Isparta Burdur Şube Başkanlığı. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.